Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudkhilekum cennatin tecri min tahtiha'l enhar. Yevme la yukhzillahun nebiyye vellezine amenu ma'ah nuruhum yes'a beyne eydihim ve bieymanihim yekulune Rabbena etmim lena nurana veğfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz müminler, muhterem kardeşlerim, Rabbim bizleri Ramazan-ı Şerif'in tamamına ve tekrarına, sevdiklerimizle kavuşmayı nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif hürmetine cümlemizin sıkıntılarını def-ü, ref-ü, izale eyleyip önümüze hayır kapılarını açsın inşallah. Vatanımızı, milletimizi, İslam ümmetini ve insanlığı içinde bulunduğu sıkıntılardan hayırlısıyla azat ve halas eylesin. Ramazan-ı Şerif'in tamamına erdiğimizde de Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu müjdelerde buyurduğu gibi annemizden doğduğumuz gibi tertemiz olmayı bizlere nasip eylesin. Ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam? Müjdeler ayı Ramazan-ı Şerif hakkında. Men sâme Ramazan, her kim Ramazan orucunu tutarsa imanen, inanarak ve ihtisaben, sevabını umarak her kim Ramazan orucunu tutarsa gufira, bağışlanır lehu ona ma tekaddeme min zembi. Bütün günahları affedilir, bağışlanır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bir başka hadis-i şerifinde yazıklar olsun o kimseye, yazıklar olsun, yazıklar olsun ki Ramazan-ı Şerif'i idrak eder, Ramazan-ı Şerif'in gecesini gündüzünü yaşar, Ramazan-ı Şerif çıktığı halde kendisini affettiremeyen, affettirmeyi beceremeyen, Ramazan-ı Şerif'in rahmet sağanağından ıslanamayan kişiye yazıklar olsun. O ne büyük zarardadır, ne büyük ziyandadır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Çünkü Ramazan-ı Şerif öyle bir rahmet okyanusudur ki Islanmamak mümkün değildir. Ya orucundan, ya iftarından, ya sahurundan, ya tilaveti Kur'aniyesinden, ya fitresinden, ya zekatından veyahut nafilesinden ya da bir farzından vesile kılmak suretiyle kişi kendisini affettirmelidir. Ramazan-ı Şerif tövbe ayıdır. Ramazan-ı Şerif inabe ayıdır. Ramazan-ı Şerif kulun bedenen ve ruhen temizlendiği, günahlardan arındığı bir aydır. Aziz kardeşlerim, bunun kadri kıymetini bilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Ayet-i celilesinde Cenab-ı Hak bakınız ne buyuruyor? Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Tahrim suresi 8. ayeti celile. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, tübü, tevbe ediniz, ilallahi, Allahü Teala'ya tevbeten. Tam bir tevbe etmekle tevbe ediniz. Öyle tevbe ki nasuhan, halis, katıksız, samimi bir tevbe ile Allah'a tevbe ediniz, Allahü Teala'ya dönünüz. Ashab-ı kiram rivayet ediyor, naklediyor. Diyorlar ki biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetine oturduğumuzda dikkat ederdik, sayardık. Sevgili Peygamberimiz en az 100 defa Estağfirullah derdi. Efendimiz kendisinin gelmiş ve gelecek olan bütün zelleleri ayet-i celilenin beyanıyla affedildiği halde en az bir başka hadis-i şerifte 70, en az 100 defa tevbe ve istiğfar ederdi. Efendimiz yine hadis-i şeriflerinde ne buyuruyor? Ya eyyühen-nas, ey insanlar, tübü, tevbe ediniz, ilallahi, Allah'a, fe inni, muhakkak ki ben etûbü, tevbe ederim, fil yevmi, bir günde, ileyhi, Allah'a, mi'ete merratin. En az 100 defa Allahü Teala tövbe ederim, istiğfar ederim buyuruyor. Ramazan-ı Şerif tam da tövbe ve istiğfar ayıdır. Kulun nefse, bedene, şehvete giden yolları kesmesi, şeytanın elini kolunu adeta Efendimizin beyan ettiği gibi zincirlenmişçesine bağlaması, kişinin rahmet-i ilahiyeye en güzel bir şekilde yönelmesi için büyük bir fırsattır. Bu fırsatı iyi değerlendirelim aziz kardeşlerim. Tövbe edelim. Tövbe etmek nasıl olur? Tövbe etmek ne demektir?
Tevbe etmek, kişinin yaptığı bir hata, bir günahtan dolayı Cenab-ı Hak'tan af dilemesi, Cenab-ı Hakk'ın mağfiretini istemesi demektir. Bunun da şartları vardır aziz kardeşlerim. Elimize tesbih alıp estağfurullah, Allah'ım beni bağışla demek tek başına tövbe değildir. Birincisi, tövbenin halis, sahih, samimi bir tövbe olması için kulun yaptığı günahlardan dolayı bir nedamet duyması, pişmanlık duyması, pişmanlık ateşinin onun yüreğini, içini yakması gerekir. O pişmanlık ateşini içinde hissetmesi gerekir. Yaptığı günahtan dolayı bir acı, bir ızdırap çekmesi gerekir. Birincisi budur. İkincisi, o yaptığı günahı terk etmesidir. Eğer yaptığı günah ve hata hukukullah'a dair, hukukullah'a taalluk eden bir şeyse, Cenab-ı Hakk'ın haram kıldığı işlerden biri ise veya farz kıldığı bir işi terk etmişse ne yapması gerekir? Cenab-ı Hak'tan af dilemesi gerekir. Eksik namazları varsa bunu tekmil etmesi, ifa etmesi, kaza etmesi gerekir. Eksik oruçları varsa tutması gerekir. Vermediği zekatları varsa bunları yapması gerekir. Bir günah işlemişse o günahı bir daha işlememeye azmı, cezmi, kastı musammem ile, samimi bir kast ile kastetmesi gerekir. Ancak işlediği günah ve hata hukukul ibad, kul hakkına alakalı, kul hakkıyla ilgili bir konuysa hak sahibine hakkını vermelidir. Ramazan-ı Şerif'in başında sosyal medyada şöyle bir ifade dolaşıyor. Bunun kaynağını ben de çok merak ediyorum. Sahabe-i kiram efendilerimiz Ramazan-ı Şerif'in başında birbirlerine haklarını helal ederlermiş. Biz de hakkımızı helal edelim. Güzel. Helalleşmek güzel bir şey. Çok doğru bir şey. Ancak bir kimse komşular arasında, akrabalar arasında, kardeşler arasında diğerinin malını yemiş, diğerinin hukukuna tecavüz etmiş, arazisini gasp etmiş, parasını gasp etmiş, mirasını gasp etmiş, ondan sonra da hadi gel helalleşelim demekle üzerindeki bu borcu ödeyemez, tövbekar olamaz aziz kardeşlerim. Neden?
Çünkü bir insan bir diğerinin hakkını gasp etmiş, parasını gasp etmiş, hakkını yemiş, o kişi düğün yapacakmış, o para elinde değilmiş, hastası varmış, o paradan, o imkandan mahrum olmuş, bir sürü sıkıntılar çekmiş. Hadi hakkını helal et, o da helal olsun demekle böyle canı gönülden olmadıktan sonra, gerçekten yüreğinden o hakkı helal etmedikten sonra o vebalden, o borçtan kurtulamaz. Tövbenin birinci şartı kişinin yaptığı günahtan dolayı pişman olması. İkincisi kişinin hukukullah'a ait bir husus ise Allah'tan affını dilemesi, hukukul ibada ait ise o hakkı hak sahibine iade etmesi, iade etmesi de yetmez. Kardeşim, ben filanca zaman senden böyle bir şey almıştım, hakkım olmayan bir şey, sana ait olan bir şey benim yanımdaydı. Bunu sana şimdi iade ediyorum ama bunu geç vermemden dolayı seni de çok mağdur ettim, çok mahrum ettim. Senden beni affetmeni, hakkını helal etmeni istirham ediyorum diye ondan ayrıca gönül rızası alması gerekir. Efendimiz ne buyuruyor? Aranızda birbirinize haklarınızı helal ediniz, ettiriniz. Helal ettirebilmek için gerekli hakları, gerekli hususları yerine getiriniz. Zira bir gün gelecek, paranın, altının, gümüşün artık geçerli olmadığı bir gün gelecek. O günde para geçerli olmayacağı için kişi borçlarını ya sevaplarını alacaklısına vermek suretiyle ödeyecek, sevabı yoksa alacaklıların günahlarından almak suretiyle borçlarını ödeyecek. Bugün gelmeden önce birbirlerinizle helalleşin, aranızdaki hak, hukuk meselelerini ahirete bırakmayın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Üçüncüsü aziz kardeşlerim, tevbenin makbul olmasının üçüncü şartı da kişinin bir daha o günahlara dönmemeye kesin bir karar ile karar vermesidir değerli kardeşlerim. İşte bunu yaptığı zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu müjdesine nail oluyor. Nedir o? اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. اَتَّائِبُ tevbe eden, مِنَ الذَّنْبِ günahından tövbe eden, şartlarını yerine getirip Allah'a tam bir yönelişle yönelen, günahlara sırtını dönen kişi kemen la zembele, adeta günah işlememiş gibidir, adeta günahsız gibidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam.
Tevbeye devam etmek. Efendimiz Aleyhisselam her gün en az 100 defa estağfirullah diyorsa bizim ne kadar estağfirullah dememiz, ne kadar tevbeye devam etmemiz gerektiğini varın siz hesap edin, varıp hesap edelim aziz kardeşlerim. Bir başka hadis-i şerifinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her gün tevbe etmeyi, estağfirullah'ı çok devam etmeyi tavsiye ediyor ve buyuruyor ki bir müjde. Men lezimel istiğfara. Her kim istiğfarı kendisine lazım görür. Bir ödev bilir. İstiğfara devam eder. İstiğfara sarılırsa cealallahu min kulli zîkin mahracen. Allah ona her karşılaştığı darlıkta önüne bir genişlik nasip eder. Allah onun darlıklarını varlığa tebdil eder. Genişliğe tebdil eder. İstiğfara devam eden kişi. Başka? Ve min kulli hemmin feracen. Her sıkıntısına Cenab-ı Hak genişlik verir. İstiğfara devam eden kişi, devamlı Cenab-ı Hak'tan af dileyen kişi, her türlü üzüntüsünden dolayı Allahü Teala onun önüne mutlaka bir ferahlık çıkarır. Üçüncüsü ve yerzukhu min haythu la yahtesib. İstiğfara devam eden kişinin rızkını Cenab-ı Hak bollaştırır. Hiç ummadığı yerden ona rızık kapıları açar. Nuh Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a münacatında, niyazında Nuh suresinde bakınız ne buyuruyor? Ya Rabbi, ben kavmimi gece gündüz davet ettim, Hakka tevhide çağırdım. Onlar artık beni gördükleri zaman kulaklarını tıkamaya başladılar. Halbuki ben onlara ne dedim? Allah'tan başkasına kulluk etmeyin, günahlarınızdan tevbe edin. Estaizu billah. Fekultu, ben onlara dedim ki istagfiru, istiğfar edin, Allah'tan af dileyin. Rabbekum, Rabbinize istiğfar edin. Yursil, eğer istiğfar ederseniz, yursilis semâ, Cenab-ı Hak gökyüzünü gönderir. Aleykum, sizin üzerinize felaket olarak, kasırga olarak, afet olarak değil, midrara, bol, bereketli yağmurlar yağdırmak suretiyle gönderir. Eğer siz tevbe istiğfar ederseniz gökten yağar, yerden bereketli rızıklar çıkar. Ve yumdidkum, Cenab-ı Hak size yardım eder. Ne ile? Bi emvalin, malınıza bereket olur. Bol malınız olur eğer tevbe istiğfarı devam edersin.
Ve benine, Cenab-ı Hak size hayırlı nesiller verir eğer siz tevbe istiğfara devam ederseniz. Ve yec'al lekum, Cenab-ı Hak sizin için kılar cennetin, bağlar, bostanlar, memleketinizde ekinler bol olur, meyve sebze rızıklar bol olur. Ve enhara, nehirler güzel akar, susuzluk, kıtlık çekmezsiniz. Mâ lekum, öyleyse size ne oluyor da la tercûne lillahi vekâra. Allahü Teala Hazretlerine hürmet etmiyorsunuz, saygı göstermiyorsunuz, hukukuna riayet etmiyorsunuz. Tevbe istiğfara devam edin ki vücudunuz sıhhat bulsun. Tevbe istiğfara devam ediniz ki rızkınız bollaşsın. Tevbe istiğfara devam ediniz ki salgın hastalıklar üzerimizden kalksın. Tevbe istiğfara devam edelim. Efendimiz 70 yahut 100 defa diyorsa biz de en az 100 defa her gün hulusu kalp ile samimi bir şekilde Estağfirullah. Allah'ım ben hatakar kulunum. Habibin buyuruyor ki kullu beni Adem'e hattâun. Her Ademoğlu hatakardır. Beşer şaşar, hata eder. Ve hayrul hattâin, hata edenlerin en hayırlısı ettevvâbûn. Çok tevbe edenlerdir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Öyleyse hep beraber Estaizu billah. Ve tubu ilallahi cemi'an. Hep beraber Allah'a tövbe ediniz. Eyyuhel müslümun, ey Müslümanlar, leallekum tuflihun. İşte o zaman kurtuluşa erersiniz. İşte o zaman felah bulursunuz. Ayet-i celilesinin de sırrına mazhar oluruz. Tevbe etmek, tevbekar olmayı Rabbim bizlere, ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Tam ve samimi bir tevbe ile tevbe etmek, günahlara sırtını, hakka yüzünü, özünü dönmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. İşte Ramazan-ı Şerif'te bunun için en güzel bir fırsat. Bu fırsatı en güzel bir şekilde değerlendirerek tevbelerimizi Rabbimiz kabul eylesin. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Allah'a emanet olunuz.